TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde yine SATA'larla devam edeceğiz ama değişik bir SATA diskimiz var değil mi bugün?
Evet. Minicik SATA'mız var.
Evet.
mSATA. Hani o M minik <laughs> anlamında mı bilmiyorum ya da mSATA diyelim.
<laughs>
Gördüğün gibi <laughs> gittikçe kutu içinde kutu. Hepsi şu. Biz çok SATA inceledik ama mSATA incelememiştik. Şu bir, evet, aslında bu bir SSD.
Devre kartı. Hı hı.
Hatta şurada SandForce kontrolcüsü var. Geri kalanı yongaları, depolama alanı. Hepsi bu. 240 GB.
Ya değil mi şu kadarcık şey?
Evet. Bir de hani öncelikle mesela şunu belirtmek lazım. Hani bu böyle ama bunun normal yani 2,5 inçlik alıştığımız SSD'lerden yavaş olmasını gerektirecek hiçbir şey yok. Çünkü aynı kontrolcü, aynı yongalar. Aslında bu eksiksiz bir SSD disk.
Şimdi bunu nerede kullanıyorlar? Bunun kullanım alanı nedir?
Bunu yani bir kere şöyle hani tabletlerin içinde yok işte ultrabook'ların özellikle içinde bu var.
İnce olmasını istediğin her şeyin içinde bu var.
Tabii, tabii. Hatta orada şöyle yani orada mesela tabletin içinde bunu daha da kendine göre şekillendirebiliyor firma. Yani daha da uzun yapıyor, daha kısa yapıyor falan.
Tabii.
Özelliği bağlantısı şu. mSATA deniyor ama bunun aslında mSATA falan dendiğine bakma. Bu aslında doğrudan PCI Express yuvasına bağlanıyor. Bunun çalışma mantığı o. Minik PCI Express yuvasına bağlanıyor. SATA portu olmadan veri aktarıyor, çalışıyor.
Çalışıyor.
Biz bunu daha önce şu Intel'in NUC, Next Unit of Computing, şu mini bilgisayarında görmüştük hatırlarsan.
Doğru.
İçinde onun 310 serisinden bir hala takılı. Intel'in yine 310 serisinden bir mSATA vardı 40 GB'lık. Bunu çalıştırmıştık hatta hani testlerini bu cihazın yaparken onu da yapmış olduk. Bu 525 serisi en yeni serisi. Bununla birlikte performans falan katlanmış. Çünkü bu eski 310 serisi hatırlarsan yani ikinci nesil SSD'ler gibiydi performansı. Yani okuması 180-190 MB.
Evet. Kötü değil de yani bir mekanik diskten iyiydi de ama günümüzün disklerinden yavaş.
Yazması düşüktü. İyiydi tabii ama yazması 40-50 MB falandı.
Evet.
Hani birazcık bu NUC'un performansını da ben aşağı çektiğini söylemiştim. Yani özellikle yazmada.
Doğru.
Şimdi bu hiçbir eksiği yok dedik ya. Intel'in verilerine göre 550 MB okuma, 520 MB yazma. SandForce'un kontrolcüsü var zaten üzerinde. Intel'in MLC flash bellekleri var. 25 nanometre teknolojisiyle üretilmiş. Bu etiketlerin altında kaldıkları için gözükmüyor.
Hı hı.
Ben de sökmüyorum, emanet. <laughs> Ha, 310 serisi SATA 3 gigabit'ti. Şu içindeki. Bu SATA 6 gigabit.
Ne gelmiş? Random, rastgele işlemlerde okuma 50.000, yazma 60.000 giriş çıkış işlemi saniyede IOPS. Çok iyi rakamlar bunlar. Sadece 300 miliwatt çekiyor çalışırken. O da hani beklerken değil, çalışırken. Beklerken 100-125 miliwatt mı ne? Hiçbir şey değil.
Bir şey değil.
128 bit AES encryption var istersen donanımdan. Şeyi bu. Özellikleri bu. Ve 5 yıl garanti diyor Intel. Az buz değil bak, garanti süresi SSD'lerle ne kadar arttı?
Evet.
5 yıl. Kapasiteleri 30 GB'dan başlıyor. Bu elimdeki 240 GB şu an için en yüksek model. Esprisi bu. Yani piyasada da bulunuyor. Hani ben bu NUC'u incelerken ya biraz bulması zor olacak falan, zor olacak falan demiştim ama yok, piyasaya girdi. Bu 525 serisi de girmiş. Henüz 240 GB'lığını bulamadım ben piyasada ama 60, 120, 180 GB'lık modelleri buldum. Murat, hani istersen bir şunu söküp yerine takalım.
Tabii. Şimdi
Ya şimdi NUC'da tek iki vida tutabilir. Tek bir vida tutuyor. Hemen gevşetelim.
bunu normal bir vatandaşın alması için bir sebep var mı abi?
Ya bunu desktop'a, laptop'a takamazsın.
Değil mi?
Ha, yani şöyle yuva uygun değil. Yoksa hani niye takmayasın da yuva uygun değil.
Yani.
Yoksa ya bunu laptopa tercih etmene bir gerek yok çünkü ucuz da değil.
Hı hı.
Hani minik şeyler genelde yüksek teknolojili şeyler daha pahalıdır. Bu da hani normal SSD alırsın bu paraya. O yüzden gerek yok. İşte tek bir vida özel yuvasına, mini PCI Express yuvasına takıyorsun. Hepsi bu. Kabloyla falan uğraşmıyorsun. Direkt kendi yuvasına takıldığı için vidasını sıktın mı takıldı.
Hı hı.
Şimdi bu upgrade ne sağladı? Ben şimdi bunu çalıştırmayacağım burada ama ben bu testleri yaptım. Rakamları hazırladım. Mesela dedim ya hani NUC'un eski SSD'si çok iyi değildi içinden çıkan. Bana öyle geldi. Bu arada malum NUC'un içinden SSD çıkmıyor. O firmanın yaptığı bundle, hediye. Bana 310 serisi SSD ile geldi. Şimdi belki 525 de geliyordur ya da hiç gelmiyordur. O artık şey, evet belirtelim.
O bizim elimizde olan bir şey değil.
Ama benim 310 serisi SSD'mi çıkartıp da bu yeni içine taktığım 525 serisini takınca genel sistem performansını ölçen PC Mark skorum 2800 küsürden 3200'lere 3300'lere çıktı.
Hı hı.
Yani %15, 20 değil mi? 20'ye yakın ama 20 değil, %15 kadar arttı.
Özele inersen bu genel puan. Sonuçta bu SSD'yi değiştirmek işlemci hızını değiştirmiyor. Oyun performansını değiştirmiyor.
Doğru.
Depolama. Ama depolamayı yoğun kullanan testlerde mesela işte o testin içinde creativity testi var. Yani PC ile bir şeyler üretme senaryosu. Orada %100'e yakın arttı puan.
Hı.
Ya da işte Raw System Storage diye bir bölüm var. En kaba haliyle depolama performansını ölçüyor. Dosya kopyalama falan bazlı. %100'den fazla arttı. Yararını gördük.
Bunun dışında başka skorlar var mı?
Ya klasik yaptığımız işte Atto testi ya da Crystal Mark var.
Hı hı.
Crystal Mark'ta ya biliyorsun bu SandForce sıkıştırılabilir veri, sıkıştırılamayan veri çok fark ediyor performans, özellikle yazmada. Sıkıştırılabilir veriyle hani ideal biraz hayali bir test yaptığımızda 490 MB okuma, 490 MB yazmayı sağlıyor. Atto ile test ettiğinde tam olarak hani hep öyle çıkıyor ya, Intel'in iddia ettiği 550 MB'a 520 MB değerini elde ediyorsun. İşlem sayısı bakımından da IOPS'ta da Intel'in iddia ettiğinin çok üzerinde rakamlar alabiliyorsun. Intel 50.000 okuma, 60.000 yazma işlemi random rastgele diyordu.
Hı hı.
Benim testlerde 60.000 okuma, 80.000 hatta duruma göre 90.000 yazma işlemi gördüm. Dolayısıyla hani Intel'in performans iddiasını tamamıyla karşılıyor. Ve hani şu ufacık makineye üst düzey günümüzün hani güncel SSD çizgisinde bir SSD takmış oluyorsun.
Heh, onu soracaktım Levent abi. Şimdi bu mSATA ya. Bunun performansı masa üstündeki teknolojiyle paralel midir?
Aynı aynı.
Değil mi?
Aynı, hiçbir şey fark etmiyor. İşte dediğim gibi yani 550 MB okumayı yaşıyorsun.
Hı hı.
Fiyatına gelelim istersen. Ben bu 240 <laughs> yok çok felaket değil de ben bu 240'lığın fiyatını henüz Türkiye'de bulamadım.
Gelmeyelim bence. <laughs> Ne kadar abi?
Herhalde o daha gelecek. 60 GB'lık var piyasada.
Hı.
114 dolar artı KDV. Bunlar tabii biz internetten, Teknofiyat'tan piyasa araştırması yapıyoruz. Genelde ortalama alıyoruz. Zamanla tabii ki bu fiyatlar değişecek. Bizi bir yıl sonra seyredenler o fiyatlar ne demesin.
Tabii canım, gülecekler arkadaşlar.
<laughs> 60 GB'lığı Mart ayının ortası itibariyle 114 dolar artı KDV'ydi. 120 GB'lığını buldum. 180 dolar artı KDV'ydi. 180 GB'lığı da 255 dolar artı KDV'ydi. Demek ki 240'lığı da işte tahminen 300 ya da belki biraz 300'ün üzerinde olacaktır.
Ben bu fiyat tabii diğerlerine göre, piyasadaki diğer SSD'lere göre biraz daha yüksek ama
Evet.
Şöyle 5 yıl için bu garantiyi almak için değer abi.
Tabii ki yani 5 yıl garanti deli bir şey.
Çünkü şunu söyleyeyim, hani SSD bozulmayan bir şey değil. Öyle bir algı olmasın. Yani ürün kaliteli zaten, öyle olmasa 5 yıllık garantisini veremezsin.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Güvenemezsin kendine. Takır takır bozulan diskler de var. Yani SSD ise sağlam, şöyle bir algı oluştu piyasada.
Tabii.
Hani mekanik değil ya, bozulmaz.
Ya tabii şimdi hani şöyle at, bu şekilde bozamazsın da hani
At gitsin. Evet. Ama hiç öyle değil. Bozuluyorlar.
yani sonuçta şey diyelim hani cool yapısı.
Bunun da iyisi kötüsü var.
<laughs> Hani yapılabilecek bir şey yok.
<laughs>
Bozulacaksa bozulur da 5 yıl garantisini vermiş adam.
Evet.
Gayet tatmin edici. Performans da çok iyi. Yani şimdiye kadar incelediğimiz işte en baba SSD'lerde bu 550'ye 520 çizgisinde dolanıyordu.
Doğru.
Zaten hani SandForce'un kontrolcüsü belirliyor performansı. Ha bu arada şunu belirtelim kapatırken. Intel, tamam, SandForce kontrolcüyü herkes kullanıyor da Intel kendi firmware'ını kullanıyor SandForce üzerinde.
Ya.
SandForce'tan firmware beklemiyor diğer firmalar gibi. O da bir yine Intel'in kendine yönelik avantajı.
Avantajlarından bir tanesi.
Biz geçen bölümlerde tanıtmıştık Intel SSD Toolkit. Onu kullanıyorsun yine.
Hı hı.
O imkanın var. Gayet güzel. Zaten hani mSATA'da çok seçenek yok.
Tabii doğru.
Ama Intel'in de hani yine piyasada bulunması iyi bir şey. Bu tür makineler arttıkça mSATA daha çok karşımıza çıkacak, daha önem kazanacak. Böyle NUC gibi ufak makineler mSATA'yı öne çıkartacak.
Hı hı. Evet, zaten mecburi kullanım.
Tabii tabii tabii. Aslında şöyle bile diyebilirsin Murat. Yani şimdi performansı gördün.
Evet.
Kapasiteyi gördün. Niye hani ben bilgisayarıma büyüğü takayım ki?
Değil mi? Kocaman bir şey alıyorsun.
İşte ama böyle veriyor şey yok, yol yok.
Yok.
Bu anakartların üzerine eklensin.
Abi bir de tabii şey var. Sonuçta ötekinin korunaklığı var. Ya bu biraz daha devre eline alıyorsun.
Şimdi bunda bir manyetik, şimdi şöyle bunda bir manyetik koruma falan da yok.
Evet.
Yani çıplak devre kartı.
Evet.
Yapısı öyle.
Hı hı.
mSATA'nın yapısı böyle. Ama bu makineyi de kurcalamayacaksın işte zaten.
Tabii.
Hani overclockçu işi değil bunlar.
Doğru.
Böyle.
Evet.
525 serisi.
525 serisi. Biz incelemelere devam edeceğiz.
520 serisini incelemiştik. Bu arada hani 525 şey aynı.
Ha, değil mi? Sormuşlardı bize. İşte
O da SandForce'da aslında hani ortak noktaları var ama bu başka, o başka.
doğru.
Evet.
Evet. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.